Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Sayın arkadaşlarım, en son Şantiyedeyiz serisinde çatı uygulamamızı yaparak devam ediyoruz. Şimdi öncelikle biraz terimsel olarak diğer şeylerden bahsetmiştik. Çizimleri biraz incelemiştik. Peki sayın arkadaşlarım, biraz da uygulama aşamasında neye ne deniyor onları söyleyerek başlayalım. Bakın sayın arkadaşlarım, şimdi bizim çatımız şöyle söyleyeyim. Bizim şimdi asansörün üstünün şöyle bir çatısı var diye. Şimdi bizim asansörümüzün üzerine şöyle bir çatı koyuyoruz diye. Bu bir kırma çatı sayın arkadaşlar. Şimdi bu gördüğümüz şöyle yan yana da koyalım. Bir inceleyelim. Bekleyin şimdi. Bakın. Şu kısım sayın arkadaşlar işte şu tahta. Tamam mı? Şu da ya da şu da sayın arkadaşlar işte gördüğünüz şu. Bunlar 10-10. Şimdi bunlara ustalar ne diyor? Biz ne diyoruz? Bunlardan biraz bahsedeyim. Şimdi bu en üst kısmına sayın arkadaşlar ustalar işte beşik, orta merkez ya da böyle ana mahya, tepe mahya ismini veriyor. Biz ne isim veriyoruz? Biz bu orta kısmına sayın arkadaşlar bunu, buna veyahut buna biz mahya diyoruz ya da tepe mahya diyoruz sayın arkadaşlar. Ondan sonra ustalar şu kısma, şu gördüğünüzde omuz veya sırt diyor sayın arkadaşlar. Biz ne diyoruz? Hemen şuradan bir inceleyeyim, onu da göster. Bakın biz şu iki ile gösterilen kısma eğik mahya diyoruz sayın arkadaşlar. Eğik mahya. Bakın parantez içinde de sırt yazmış. Yani ağırlıklı uygulamada ama eğik mahya lafını duymuyorsunuz. Sırt, omuz lafını duyuyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Şimdi 3 ile gösterilen kısım neymiş? Tepe mahya veya mahya. Ustalar da tepe mahya veya mahya diyor ama işte dediğim gibi hani orta merkez falan falan da diyorlar. 4 bunu burada görmeyeceğiz. Düşük mahya, düşüğe giden mahyaya deniyor. Dere mahya dediği de bu iç kısımda kalıyor sayın arkadaşlar. Mesela şöyle kalıyor, tamam mı o mahya? Belki çizimde gözünüzün önünde canlanmaz. O şuradaki gördüğünüz, o alt kısımdaki gördüğünüz kısım dere mahya oluyor. Burada yine dere mahyamız yok. Sayın arkadaşlar 7 dediği baca. Bacayı da gördük orada. Genel itibariyle bunlar. Ya biraz da kusura bakmayın. Tabir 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 gidiyoruz ve burada biraz hani çok fazla tabir var. O yüzden ilk başta tabire sizi biraz boğuyorum ama yani kusura bakmayın, tabire biraz boğacağım. Ondan sonra oturta oturta gideceğim. Ben öyle düşündüm çünkü bayağıdır hani çatıyı nasıl başlayayım, nasıl ilerleyeyim diye düşünüyorum. Şu an biraz ürküttüğümün farkındayım ama oturta oturta ondan sonra gideceğim sayın arkadaşlar. Hepsini tekrar ede ede.
Genel itibariyle bunlar. Ondan sonra şu gördüğümüz sayın arkadaşlar 5-10'da bu gördüğümüz 5-10 hiçbir anlamı yok. Madem öyle niye burada var? Şu an için onu havada tutmak için. Bu havada duracak ya, onu rastgele bir şekilde havada tutuyor. Ondan sonra buraları ayarlıyor. Anladınız mı sayın arkadaşlar? Yani bunun şu an bir anlamı yok. Öyle söyleyeyim. Bunu tutturduktan sonra bunları sökecek. Şunu da sökecek, bunu da sökecek. Şu an bunların hiçbir anlamı yok. Bu gene neydi bizim sayın arkadaşlarım? Orta dikmeydi. Şöyle söyleyeyim. Gene biz dikme diyoruz da ustalar buna direkt dediği de çok oluyor. Onu da söyleyeyim. Direkt dikme. Zaten dikine olan bunu direkt dese de dikme dese de ne demek istediğini anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi bakın ben sadece proje üzerinden gitmek istemiyorum. Hani ne diyoruz? Usta dili ve edebiyatında çözeceğiz ki bir anlamı olsun sayın arkadaşlar. Çünkü sen uygulamada ustalarla muhatapsın. Bakın çatıyı bacaları da yapmışlar. Bu bacaların sıvanması lazım. Sıvayacağız. Yine onu konuşmuştuk. Bakın şu an neyi yapıyor? Bizim projede de bakalım sayın arkadaşlar. Şu an diktiği de şu işte. Şu parça. Biz o parçaya ne isim veriyoruz? Yine biz o parçaya eğik mahya diyoruz. Bakın yine parantezinde burada da sırt yazmışlar. Ustalar da sırt diyor, omuz diyor. Ne bileyim köşe falan deseler de anlaşılır da köşe falan da demiyorlar. Bunu indireyim aşağıya. Devam edelim. Biraz uygulama üzerinden gidelim artık. Bakın çok basit uygulaması. Gerçekten uygulaması o kadar konuştuğumuzdan falan çok daha basit sayın arkadaşlar. Çünkü bizim okulda da çok fazla sıkıntı oluyor. Ben biliyorum okulda Allah konuş Allah konuş çiz Allah çiz, ödevlerde sıkıntı olur. Bunun yani ya gerçekten çatıda öyle sıkıntı bir şey yok. Hani çok karmaşık bir çatı değilse sayın arkadaşlar bir sıkıntı yok. Bakın bunları diktik. Köşeleri koyacak. Ondan sonra ya basit düşünelim. Bu köşeleri koyacak. Ondan sonra da ne yapacak? İşte mertekleri dizecek. Niye? Tahta koyacak ki üstüne. Döşeme tahtası düşünün. Kaplama malzemesinin altındaki döşeme tahtası yazıyordu ya projede. Onun o bir kiremitin durması için bir malzeme gerekiyor. O zaman bunları yaptıktan sonra buraya mertekleri koyacak. Mertek dediğimizde unutmuş olabilirsiniz. Şimdi yaparken göreceğiz. Biraz hızlanalım, ilerleyelim. Bakın burada mesela şöyle söyleyeyim bir de. Şu mesafe diyelim 5,5 metre. Biz çizimde çok güzel çizdik. Mesela ben burada tek çizgi halinde çizdim hatta. Peki bu mesafede bir 10-10 var mı? Bu mesafede 10-10 olsa bile sıkıntı olur. O zaman ne yapmış? Bakın. 5-10'ları sayın arkadaşlar. Ne demiştik? Mahyalar, aşıklar, dikmeler 10-10. Mertekler 5-10. Yani ağırlıklı çatıda 10-10 malzeme göreceğiz. O zaman bu 10'un o mesafeyi nasıl sağlıyor? Bakın bir 5 10'u şuradan birleştirmiş. Diğer 5 10'un üstünün birleşim noktasını şuradan yapmış. Bu sayede bir 10-10 oluşturmuş. Genelde 10-10'ları bu şekilde, eğer ki mesafe kurtarmıyorsa bu şekilde yapıyoruz. Çünkü uzun mesafeler oluyor. Genelde de böyle oluyor. Kurtarmıyor yani. Bir 10-10 mesela 4 metre olsa o mesafe tık diye belki bir tane 10-10 koyarsın ama 6 metre olunca ne yapacaksın? O yüzden 5-10'ları bu şekilde birleştirerek yapıyor sayın arkadaşlar. Bu koyduğu da hemen bak ilerleyelim. Oraya bir işaret koymuş. Bu ne? Bakın yerde hazırlıyor şu an. 5 onları birleştirerek 10-10 yapıyor gene. Bu ne arkadaşlar? Gelin hemen yine inceleyelim. Bakın köşelerini yaptıktan sonra ne demiş? Şimdi şu mertekleri koyacağız ya. Mertekleri koymak için bizim oradaki mesafeyi daraltmamız lazım. Mesela bak burada ne yapmış? Orta aşık demiş. Ya da ara aşık. Yine dediğim gibi bunları diyoruz. O zaman bu koyduğu malzeme işte sayın arkadaşlar bizim ara aşığımız. Ama yine söylüyorum. Bakın çok fazla karışıyor, farkındayım. Biz farklı farklı mahya isimleri veriyoruz. Mahya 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 diyoruz. Ama uygulamacılar, kalıpçılar sayın arkadaşlar yine söylüyorum. Yükü üstten alıp aşağıya bir şekilde ileten malzemelerin hepsine mahya diyorlar. Yani bizim hani tepe mahyasına mahya dediler, eyvallah. Ama buna da mahya diyorlar. İşte mesela biz o ara aşık diyeceğiz ama onlar mahya diyecek. Neden? Şimdi biz bunu buraya sabitledikten sonra altına dikmeler koyacağız. Malzeme koyacağız. Dikine malzeme, kolon gibi. Önceki videoda konuşmuştuk. Kolon gibi malzemeler koyacağız. O yüzden ustalar bu malzemeye mahya der. Yani araya kaç tane atarsa, 3 tane de atsa, 4 tane de atsa bu malzemelerin hepsine mahya der. Ama biz ne diyoruz? Biz işte ara aşık diyoruz, tamam mı? Bizim mahya dediklerimiz ne? Bakın gene tekrarlıyorum. Bizim özellikle mahya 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 dediklerimiz ne? Bakın. Tekrar şuradan bakalım. Ne demiş bu ikiye? Eğik mahya. Ustalar sırt ya da omuz diyordu. Ne dedi bu üçe? Tepe mahya veya ne demiş? Mahya. Normal mahya. O da burası. Ustalar da buna bakın mahya diyor zaten. Niye? Bu altında bir yükü taşıyan dikmeler oluyor bu parçanın çünkü. Genelde ikinin altına denk gelmeyebiliyor. Koyabiliyor, koymaya da biliyor. Yani bu şekilde 4'e ne demişiz? Düşük mahya. 5'e ne demişiz? Dere mahya. Bizim mahya olarak genellikle adlandırdıklarımız bunlar sayın arkadaşlar. Buna göre de akış yönlerini falan veririz. Şuradan inceleyelim bir de. Bakın. Şuradakine mahya dedik. Şuraya koyduk. Burada varmış gibi düşünün bir tane, tamam mı? Buradakine mahya dedik. Ondan sonra mesela biz buna aşık dedik. Şu an yaptığı bakın aşık. Yine göstereyim.
Ustanın şu an bu yaptığı aşık. Geldim buraya. Şu orta aşık ustanın yaptığı. Yine diyorum çizimimiz bu değil. Bunların hepsi temsili göstermek için. Ustanın koyduğu bu orta aşık. Ama usta ona ne diyecek? Altında şu dikme olduğu için usta ona mahya diyecek, tamam mı? Bunları kafanız karışmasın. Ama şuna damlalık aşığı der yine de ustalarda. Gerçi biz burada damlalık aşığı şeklinde yapmayacağız. Onu da göreceğiz. Devam ediyorum sayın arkadaşlar. Bakın aşığı güzel bir şekilde 10-10 haline getiriyor. Devam ediyoruz. Yine her zamanki gibi neyimiz var? Her zamanki gibi ipimiz var sayın arkadaşlar. Bakın orada ipini çakıyor. Belli bir şeyde şimdi malzeme uzuyor, tamam mı? Malzeme uzayınca da ne oluyor otomatikmen? Şimdi her tarafı böyle %33 eğimli olmuyor. Olması mı gerekiyor? Evet, olması gerekiyor. O yüzden mesela zaten ara aşıkları falan da o yüzden atıyoruz ya. O oralardan desteklesin diye. İpinde düzgün çalışsın diye ara aşıkları falan da o yüzden atıyoruz. Şunu dikmeymiş gibi düşünün. Bunu şimdi öylesine koymuş. İpinde çalışsın diye koymuş bu altındaki malzemeyi. Bu malzeme bizim malzememiz değil. Bakın yapıldıkça oturacak, hiç merak etmiyorsunuz. Bu malzemeyi şu an öylesine koymuş. Sadece ipinde çalışsın diye. Bakın bu tarafa da koymuş. Bu da öylesine. Şu malzeme de öylesine. Şu an sadece biz şu malzemeyi, bakın biz şu an şu malzemeyi sayın arkadaşlar, yani buna sırt deyin işte dediğim gibi ya da eğik mahya deyin. Bunu ipinde çalıştırmaya çalışıyoruz şu an. Doğru eğimle. Doğru eğimle çalışacak ki bunun üzerine mertekleri devam edebilelim. İlerleyelim bakın. Kaç tane noktasından destek vurmuş. Neden? Malzemenin boyu uzun olduğu için o işte şey yapar, hemen ortasından şöyle bir nasıl diyeyim, bel verir yani. Devam ediyorum. Onu yaptıktan sonra sayın arkadaşlar bakın şimdi ara aşığı takacak. Ara aşığı. Bunun için yine ip çekiyor. Bakın buradan oraya ara aşığı. Şimdi usta buranın mesafesini ölçmüş şuradan şuraya kadar. Yani sayın arkadaşlar şu mesafeyi ölçmüş ve mesela bu mesafe çıkmış ki 3.80. 3.80'i 2'ye bölüp 1.90'dan şuradan mesela şuradan 1.90'dan bir tane 1.90'dan bir tane aşık atıyor. Tabi diğer taraflarına da aynı şekilde atacak. Bu şekilde gelip her tarafını Dönecek sayın arkadaşlar. Yani bu işte bizim atacağımız ara aşık. Farz edelim ki mesafe kaç metre olsaydı? 6 metre olsaydı. O zaman kaç tane atacaktı? Mesela 3'e bölecekti. Aradaki mesafeyi 2 metre yapacaktı. Diyelim 2'ye bölseydi aradaki mesafe 3 metre olurdu ve 3 metreyi biz yapmıyoruz sayın arkadaşlar. Yapanlar yine dediğim gibi var. Hani 3 metre yapmıyor da ne diyeyim 2.90 yapıyor. Şimdi üçlük 5-10'u 3 metre uzunluğundaki 5-10'u iki ucuna tam oturtup ona göre yapıyor sayın arkadaşlar. Derken tabii ben yine dalmış gitmişim. Süremiz uzamış. Yine benim için süre uzunluğunun aslında hiçbir önemi yok da sayın arkadaşlar. Ama bunu takdir ederseniz ki psikolojik bir etkisi var ve başlıkları da ayrı ayrı yazıp şey yapma açısından iyi oluyor. İnsanların ulaşması açısından. O yüzden videoyu yine burada keselim ve çatı yapmamıza devam edelim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım sayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.